Ağlamaya, sızlamaya dermanım mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar elinize sağlık, sağ olun.
Oğlum ne lan bu Noel Baba'nın kahvesi gibi olmuş. Oraya sirk çadırı kurmuşsunuz. Bütün yollar mollar kapalı. Burada böyle bir eğlence meğlence. Hayırdır ya?
Ya senin haberin yok mu? E, Sayın Muhtar Bey yılbaşı balosu için çadırı kurdurup duruyor.
Evet, e, balo için hazırlık yapıyoruz. Bu da provası. Köyde sesi güzel olan herkes şarkı söyleyecek yılbaşı gecesi.
Ana, vallahi mi ya? E, ben de söyleyeyim o zaman ya şarkı.
Oğlum sesi güzel olan dedik lan.
Lan oğlum ben orada evinde şarkıcıydım Niyazi ya. Şarkı söylüyordum ben orada evinde.
Lan enişte yemilen bizi şimdi, şimdi sizin sesin gargı sesi gibidir lan.
Allah Allah ya. Tamam lan söyleyeyim o zaman şimdi. Şu, burada hemen söyleyeyim.
E, tamam canım, hadi söyle sen de bir tane söylesin.
Yok ya, ne gereği var?
Söyle bir tane lan. Ama bir ufak prova alsak arkadaşlarla öyle şey olmasın yani.
Lan arkadaş bu zaten provaya.
Ya oğlum tamam da bir ses pazarlığı yapak yine biz. Kendi aramızda bir yapak hemen bak hemen. Beş dakika hadi hadi.
Oo, az solist bere sanki ya.
Hadi hadi geliyorum bak.
Abi bunlar etti ya.
Gel arkadaşlar gelin siz arkadaşlar.
Ya bu nereden çıktı hindi ya?
Aman boş ver Niyazi söylesin dinleyelim işte. Bak hem met etti kendini. İmrendi herhalde. Belki bilmediğimiz bir cevher vardır ha.
İyi öyle olsun madem. Pek sanmıyorum ama seni de kırmamış olan bari.
Ve arkadaşlar karşınızda Assolist Bünyamin Kalas.
Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. One, two, three, four! O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Bir daha, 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 bir daha. Çok iyi ama. Bir daha. Bir daha. İşte vallahi çok pis söyledin ya.
Oğlum o değil gerizekalı sanatçılar pis yapar ya o pisi diyorum hani bir daha bir daha diye alkışlarlar ya.
Hadi pis Bünyamin bir daha evet, bir daha hadi.
Bir daha.
Bir daha. İşte bir Bir daha.
daha.
Ya o zaman hadi. One, two, three, four. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Bravo Bravo. Yalnız ilan Bünyamin. Bünyamin, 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 en büyük. Sağ, Bünyamin.